Değerli izleyenler, Türkiye'nin deprem ve diri fay hatları haritasının güncellenmesi için yapılan çalışmalar aralıksız devam ediyor. Çalışmaların yürütüldüğü Gaziantep'in Islahiye ilçesinde incelemelerde bulunan İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, proje ve AFAD yetkililerinden bilgi aldı. İnceleme sonrası Bakan Yardımcısı Karaoğlu ve AFAD Bilimsel Destek Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Sözbilir önemli açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin deprem ve diri fay hatları haritasının güncellenmesi için yapılan çalışmalar aralıksız devam ederken İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, proje ve AFAD yetkilileri çalışmaların yürütüldüğü Gaziantep'in İslahiye ilçesi Kırsal Ortaklı Mahallesi'nde incelemelerde bulunarak bilgi aldı.
Depremi engelleme şansımız yok. Depremler olacak. Bu coğrafyada depremler olacak, olmaya devam edecek. Bizim yapmamız gereken bunu bilerek buna uygun yaşam mekanları oluşturmak, buna uygun binalar yapmak, buna uygun şehirler kurmak, her şeyimizi buna uygun yapmak. Ha bunun tersini yaparsak ne olur? Her depremden sonra olduğu gibi yine acılar, yine gözyaşları olur. Bunu arzu etmiyoruz. Biz afetin risk tarafını yönetmek istiyoruz AFAD olarak. En büyük çabamız o, en büyük gayretimiz o. Bu çalışmada tam öyle bir çalışma. Ben emeği geçen bütün kurumlara, başta Sanayi Bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız, bizim İçişleri Bakanlığımız, önemli paydaşlardan birisi biziz. Üniversitelerimiz, yirmi beş tane üniversitemiz var. Bilim insanlarımız, gençlerimiz, herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Şu anda bu, bu çapta dünyada yürütülen en büyük projeyi yürütüyoruz. Bundan daha büyüğü yok. Şu anda yüz otuz iki diri fayda bu proje kapsamında aynı anda çalışma yapılıyor. Önemli bir çalışma. Bunu sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaştık. Basına da çok teşekkür ediyoruz.